Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta birazcık kupa kasacağız. Geldi. Ve yeni kostümümüz geliyor. Ve evet. Aa, özgür irade. Yine meleği seçeceğiz tabii ki. Ücretsiz ne var? He, altın. Bugün kuzenime yani Barlas'a şey gelmiş. Neydi? 20 Melek Star diyesi. Şimdi bana da geldi mi diye bir bakacağım da. Abi. Abi bana niye gelmedi ya? Ben bana gelir diye düşünmüştüm. Bana gelmedi. Abi neyse, bugün 1000 kupa olmayı düşünüyorum. Bakın hemen şurada zaten aşamalı. Çok az bir yerimiz kaldı. 200 kupa falan kasarız bugün yani ya. 20'ye geleceğim gibi. Görevlerimize bir bakayım. Çok görevimiz yok. Neyse. Abi. La. Lan nereye gitti? Lan. Oğlum. Nereye gitti? Ya şurada daha demin yarışma vardı. Neyse ben kupa kasacağım ya. Yarışma falan hiç umurumda değil. Abi. Şeyler de gitmiş. Star diğerleri. Neyse en azından iki tane var. Neyse ben maça başlıyorum o zaman. O bayağı da çok güçlü kişiler gelmemiş de şu Pearl'ün kostümü iyi ya. Kesin Pearl beni alır. Neyse. Şuradan şu El Primo'ya bir tane vuruyoruz. Hop şöyle. Bibi geliyor. Aç şöyle ortaya. Ya ultimi atamadım ya. Of, ultiyi atamadım. İndirirdim ben onu da atamadım ki.
Neyse.
Too pretty for pain.
Başlayalım o zaman, bir tur daha oynayalım. Abi şuradan kazanacağım bir 200 kupa yani. Bir iki maçım var, o kadar yani.
Brawn and beauty.
Hadi şöyle. Ya boşa attım ya. Gel buraya bul. Bul, seni indireceğim. Ah. Ulti atmasın, ulti. Bana atmadı oğlum. Korktum bana ulti atacak diye de. Aha, aldım. Güçlüydü ya bul bayağı. Çok zorladı beni.
I'm too good.
Bir tane bu var. Ha, Shelly onun ultisine yakalandı. Ben de aldım. Otis var. Allah. Abi vuramıyorum. Kaç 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 kaç.
Selfie time.
Can dolduracağım ben. Maç bitti zannettim. Abi.
No way.
Ah, kazandım.
Gotta hurt.
Abi zordu ya bu maç. Melek stadiyesi mi? Orada normal stadiyesi görünüyordu. Neyse açalım. Allah. O bakın normal stadiyesi var. Ya. Neyse. Nereden almış bu ya?
Time to chop and drop.
Şunun şeyine baksanıza be.
Let's do this.
Bende niye o simge yok? Neyse ben başlıyorum maça ya. Aha. Şuradaki bütün yükleri alacağım.
Brawn and beauty.
3 tane varmış. 4 zannettim ya.
Barley'i alırım. 4 yüklüyüm abi. Şu 2 yüklü Pearl'ü alabilir miyim? 4 yüke çıkardı ama aldım. Ben de 7 yüklüyüm. Şu Grom'u alayım ben. İkimiz de 7 yüklüyüz ve abi net ben aldım bu turu ya. Abi. Evet, kalan savaşta 0. Abi ikinci oldum ya.
Too pretty for pain.
Neyse bir şey olmaz. Darryl'la bir maç yapalım. Bu niye çok az vuruyor ya? Ama onu alır lan. Bir canı kaldı, hadi vur vur vur. İşte aldım. Bellingham. Bellingham yazmaya çalışmış galiba ama. Ya abi atamadım ultiyi ya düzgün. Lan. Abi niye herkes bana saldırıyor ya? Oradan saldırıyor, diğeri oradan saldırıyor. Daha demin iki maçı Colt'la yaptım. Şimdi Colt oynamaya alıştım. O yüzden azıcık Colt'la maç yapacağım.
Aha. Bayağı vardı. 4 yüktü galiba orada gördüğüm gibi.
Too pretty for pain.
Oradaki 4 yük almam gerek benim hemen. Kimse gelmemiş değil mi oraya? Yok. Hepsini al, hepsini al, hepsini al. Şöyle bütün yükleri aldım. Kaçıyorum şimdi buradan. Abi ben bunu alırım ya. 6 yüklüyorum. Şuna da bir tane vurayım. Şu an 7 yüklüyorum. Ben bu bulu alırım diye düşünüyorum ya. Kaç yüklü? 5 yüklü. Geldi. Hop aldım. Acaba melek stadyasından ne verecek ya? Açıyorum. Abi şunlardan da bir şey vermiyor kostüm. Bir şey vermedi. Abi of ya.
Time for trouble.
Hiçbir şey vermiyor.
Time for trouble.
Oğlum şu efsanevi rozet çok iyiymiş. Sprey. Oo şu Leon sprey çok iyiymiş ya. Bende var değil mi? Varmış. Güzel bence. Bu bende var mı? Abi benim diğer hesabımda vardı bunların hepsi. Şu, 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 şu. Bunların hepsi vardı diğer hesabımda. Şu vardı, şu vardı. Şu da vardı. Bunlar vardı diğer hesabımda. Ücretsiz verilmişti bazıları da. Neyse ben maça başlıyorum ya.
Şu Otis'in kostümü de çok iyiymiş. Bak burada Otis. Bak vuramadım. Ultiyi atamadım. Ultim yokmuş çünkü yanlış görmüşüm.
I'm too good.
Abi bu Poco beni alır mı? Aldı. Biliyordum ben alacağını ya. Çünkü çok az canım vardı.
Time for trouble. Watch out. Here I come.
Şu bulu alabilir miyim? Hop. Aha aldım.
Check out my guns.
Şuraya şöyle alamadım.
Sorry, noob. I'm too good.
Gel buraya. Hop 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 hop. Aldım. Abi bu sahteymiş ya. Gerçeği burada. Abi.
Brawn and beauty.
Hadi bakalım ne çıkacak. Ender verdi. Demiştim ben ya.
Voice calling from afar that lifts me off my feet. One day I know I learn to spread my wings and I rise into the sky. And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night. Angels live to
Önceki teklif yok ki ya.
Everything's alright.
Neyse.
In our hearts and souls
Şimdi ben bir maç daha yapacağım.
Young hearts aren't meant to be.
Adamda Mortis'in hiper şarjı var şu Brock'ta.
Time for trouble. Not the face.
Ah. Abi vurabilseydim alırdım ya. Bir tane canı kaldıydı. Aha indirdim.
That's gotta hurt.
Şöyle. Gel buraya. Bunu da aldım.
I'm too good.
Şuradaki yükleri de alayım hemen. Şöyle.
Selfie time.
Şurada bir Griff var. Şu Griff'i indirip şu Shelly'e ultiyi atsam. Abi çok iyi aldım adamı ya.
Prime time, baby.
Kaçıyor ya abi.
Hey, watch it.
Hop böyle alırız işte.
Too pretty for pain.
Geldim. Bunu hızlı açacağım. Yine bir şey vermedi. Tekrar başla maça.
Time for trouble.
Aha 4 yük var. Vallahi ben bunları alırım buradaki yükleri hemen.
Oh, that's gotta hurt.
Şuradaki yükleri alayım. Ondan sonra oradaki yükleri alacağım. Adamlardan çıkan yükleri de alacağım. Abi inşallah şu yükleri almamıştır adam. Aha. Burayı kimse almamış. Aldım şöyle. Şuradaki Gale'ı da alırım. Hop. Şöyle aldım. Bunları aldım. 10 yüklüyüm. Ben bu bulu da alırım ya. Kaç yüklü acaba?
Alamadım. Gel buraya. Aha gazla. Ölecek mi? Vallahi ben öldürdüm.
Too pretty for pain.
Şurası 900 kupa mı? Evet abi, 1000 kupaya ulaşmak üzereyiz.
The night sky and my heart skips a beat. Too pretty for pain.
Gel buraya Nita. Lan. Aha. Abi aldım. Son anda. Şunu da mı alsam ya? Aldım. Abi. Şimdi şuradan birazcık adamı vurmam gerek. Burada biri yok. Lu gel buraya Lu. Lu gel. Tabii ki. Abi. Ya bu beni alır gibi geliyor bana ya. Güçlü. Oğlum beni salın ya. Yok yok, ben bu maçı alamazdım zaten. Herkes bana dalıyor, herkes. Dördüncü olmuşum. Ne çıktı? Hiçbir şey. Ne çıktı? Ah. Boşa gitti. Açamadan gitti ama. Abi ya niye açamadan gitti bu? Neyse. Ben şuradan kendime güzel bir simge alacağım ya. Yok bunlar değil tabii ki. Abi şuradan güzel bir simge istiyorum ya. Şunu alsam mı acaba?
Abi alamıyormuşum ki zaten hiçbirini. Abi burada satış. Şunu alacağım, şunu alacağım. Veya bu satışta değilmiş. Şunu alacağım o zaman. Bu çok iyi görünüyor. Evet, onu alacağım.
Let's go get him.
Onu almak için nereye gelmem gerekiyormuş? Bakayım ben. Onu almam için 28'e gelmem gerekiyor. Abi 28 7 lazım, yani toplam 7000 gibi bir şey. Bunlar toplam 2000 ediyor. 2200 ediyor. Neyse ben başlıyorum maça ya.
Brawn and beauty. I was born ready.
Aa. Abi herkes bana dalıyor gibi. Çok fazla Allah. Abi Hank'e öldük ya.
Brawn and beauty.
Madem daha güçlü bir karakter ölseydik. Edgar'a ölebilirdim mesela. Maçta var mıydı bilmiyorum ama Mortis ölebilirdim. Onlar iyiydi ya. Hank'e ölmek ne ben?
A gentle voice calling from afar that feet.
Kenji ölebilirdim. Kit'e ölebilirdim. Chester ölebilirdim. Crow'a, Leon'a, Moe'ye, Lily'ye.
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Neyse. Aha. 3 yük var.
Time for trouble.
Oğlum nasıl aldım ben onu? Sen benim yükümü nasıl çalarsın? Colt iyi karakter ya. Ben Colt'u çok seviyorum.
I'm too good.
Birbirlerini öldürdüler.
Brawn and beauty.
Abi 7 kupa kaldı. 900 kupa olmama.
Şu maçta bir birinci olayım. Çok iyi olur. Şu Colt kostümü benim ikinci hesabımda da var. Kardeşim çıkarmıştı Melek Şövalyesi'nden. Ya onlar benim yüklerim olacak. Oğlum. Öldüm. Kupa düşmez inşallah. Bir kupa gitti.
Watch out, here I come. The shooting star flies across the night sky and my heart skips a beat.
Abi. Çok yoruldum ya. Şurada 2 saattir şey yapıyorum. Aha. Kaç o? 3 değil mi?
Time for trouble.
3 mü? 5. Ben şuradaki bütün yükleri alayım hemen. Al. Hepsini alayım. Hop 5 yüklüyüm. İkisini de aldım. Burada biri yok burada. Yok. Ha, şurada 8 yüklü. Senin şeyini ben kırdım ya.
Prime time, baby.
Abi hayır.
Hey, watch it.
Abi son anda aldım. Bu iki yüklü. Adamın ismi de Colin. Hop böyle.
Prime time, baby. Too pretty for pain.
Ya. 902 kupa olduk. Ben 900 kupa olacaktım. Abi aşamalıyı alacağız. 50 kupa kasayım ilk önce. Şu an amacım 950. Ondan sonraki 1000 olacak.
Time for trouble.
Abi 10. mu olduk? 9. olmuşum.
Brawn and beauty.
Olsun yine de iyi ya. Maça başlayalım öyle. Sadece şurada bir tane adamın CCTV kostümü var. Diğer herkes kostümsüz. Neyse. Gel buraya alacağım. Aha.
Number one. Hey, watch it.
Abi nasıl aldı ya o beni oradan?
Time for trouble.
Abi 1000 kupa olamadık ya. Neyse arkadaşlar, 1000 kupayı bir sonraki videoda olacağız. 1000 kupayı bir sonraki videoda olacağız. O zaman görüşürüz.